Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Gözde Emlik. Merak Edilenler programıyla karşınızdayız. Sizler için en yüksek yenilenebilir enerji oranına sahip on ülkeyi derledik. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Almanya en yüksek yenilenebilir enerji kullanım oranına sahip ülke olarak başı çekiyor. Araştırmaya göre Türkiye sekizinci sırada yer alıyor. İngiltere merkezli fiyat karşılaştırma firması Compare the Market iki bin on dokuz yılında yapılan ve yirmi bir ülkenin rüzgar, güneş, hidroelektrik ve biyoenerji gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına yaptığı yatırımları inceleyen bir araştırma yayımladı. Araştırmaya göre Almanya, Avrupa Birliği yenilenebilir enerji ve iklim eylem hedeflerini yerine getirme çabalarının bir parçası olarak yenilenebilir enerjiye büyük yatırımlar yaptı ve temiz enerji kullanımının en yüksek olduğu birinci ülke haline geldi. Yine yapılan araştırmalara göre kömür kullanımını azaltmak için çalışmalar yürüten ülke ilk kez iki bin on dokuz yılının ilk yarısından itibaren yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik üretimindeki payı termik ve nükleer santralleri geçti. Listenin ikinci sırasında yer alan İngiltere'de iki bin on dokuz yılında rüzgar enerjisi ülkenin elektrik ihtiyacının yüzde kırkından fazlasını sağladı. iki bin on sekizde ise İngiltere'de bin dokuz yüz yetmişten bu tarihe kadar kömür kullanımında yüzde doksan altılık dramatik bir düşüş yaşandı ve ülkenin farklı enerji kaynaklarını kullanmaya yöneldiği görüldü. Araştırma sonuçlarına göre Türkiye, yenilenebilir enerjiyi en çok kullanan ülkeler arasında sekizinci sırada yer alıyor. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı'na göre iki bin elli yılına kadar yenilenebilir enerji kaynakları küresel enerji ihtiyacının yüzde seksen altısını karşılayacak. Sıralamada ilk onda yer alan ülkeler şu şekilde. Almanya yüzde on iki nokta yetmiş dört, Birleşik Krallık yüzde on bir nokta doksan beş, İsveç yüzde on nokta doksan altı, İspanya yüzde on nokta on yedi, İtalya yüzde sekiz nokta sekiz, Brezilya yüzde yedi nokta otuz beş, Japonya yüzde beş nokta üç, Türkiye yüzde beş nokta yirmi beş, Avustralya yüzde dört nokta yetmiş beş ve Amerika yüzde dört nokta otuz iki ile bu sıralamayı oluşturdu. İçeriğimizin sonuna geldik. Yeni içeriklerle yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.